Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok. Nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Bizi soracak olursanız bizler de iyiyiz. Hamdolsun. Allah bugünümüzü aratmasın inşallah. Biz şöyle Zarife'ye arkadaş getirdik. Kim bu arkadaşlar? <laughs> Gördüğünüz gibi e, izinsiz çekiyorum. İnşallah kızmazlar. Hatta izinsiz bahçeye aldım. E, eşimin abisinin arkadaşlar. Bunlar ormandan geldiler, meradan. E, kendi bahçelerinde küçük bir otlak var. Orada otlanıyorlardı. Biz de aldık onları, buraya getirdik. Haberleri yok. E, dedik Zarife'nin e, tepkisini ölçeceğiz. Bakalım Zarife ne yapacak? Evet, Zarife de onlarla <laughs> birlikte otlanmaya çalışıyor yavrum. <laughs> Ay kızım benim, güzelim. Arkadaş istiyormuş yavrum benim. Görüyor musun Elif?
Her gün alsak izin verirler bence.
Arkadaşlar, canım niye bir şey demezler, ne olacak, ama başlarında bekleyeceğiz ağaçları yemesinler diye.
Aynen.
Ne olsun, otlansınlar yani, sonuçta biçiyoruz elimizle.
Evet.
Biçeceğimizde hayvanlar otlanır, sorun değil.
Evet.
Hem Zarife'nin de gönlü hoş olmuş olur. Böyle tabii eltimin haberi yok. <laughs> O da bir şey demez zaten de. Ee, burada da bekliyorum zaten, ararsa bu hayvanlar nereye gitti diye. Şey yaparız, haber veririz ona, tamam mı? Böyle arkadaşlar, bugün açılışı böyle yapayım dedim. Bunlar otlanınca Zarife de ağzını yere koydu. O da deniyor en azından otlanmayı. Dedik hayvan e, Mart ayından beri hiç hayvan görmedi. Görüyor ama bahçe kapısının arkasından görüyor. Hiç yan yana bir araya gelmediler. Bugün ilk defa bahçeye attım hayvanları. Bakalım dedim bizim Zarife ne yapacak. İyi, bunlar otlanıyor. Bunlar da yazık zaten ormandan aç geliyorlar. Çünkü orman öyle çok bir otlu değil. Bunlar da ne güzel otlanıyorlar. Onlarla birlikte benim kızım da otlanıyor. Maşallah diyelim hepsine de.
Ay otlanıyor.
O da onlara bakarak arkadaşlar. Hani bir şey vardır, evde tek çocuk olur ve bir şey yemez, hep üzgün olur ve hep bir şey yemez, yemeyen bir çocuktur ve kalabalığa gidince, kalabalık çocukların içine girince mutlu olur ve hiç yemeyen çocuk yemeye başlar. Onun gibi düşünün. Ama Zarife yine de uzak duruyor. Elif bu taraftan dolan annem. Böyle bunların yanına getir. Yine uzak duruyor arkadaşlar. Tabii keyfi yok. Öyle yani. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Rabbim kimseye dert keder vermesin. Rabbim herkese sağlık, mutluluk, huzur versin inşallah arkadaşlar. Biz de böyle yani evde nasıl bir insanın çocuğu olur hasta ya da ne bileyim bir hastası olur. E, tek derdi o olur ya. Biz de Zarife'yi mutlu etme derdindeyiz hep. O, o güzel bir şeyler yesin, o mutlu olsun, o eğlensin diye.
Böyle yani. Şimdi bekliyorum bu hayvanlar çünkü e, meyve ağaçlarında elma var, armut var. Onlara şey yapmasınlar diye. Tamam kızım, fazla şey yapma. Onu öbürlerini ürkütme annem. Otlansın hayvanlar. Belli merada ot yok. Zaten doğru düzgün bir meramız da yok arkadaşlar. Gelme aşkım, gelme. Ya da gel, e, kenardan gel. Şimdi dün akşam çok güzel yağmur yağdı arkadaşlar. Sabaha karşı e, dört buçuk gibi mükemmel yağmur yağdı. Vallahi maşallah Rabbim suya doyurdu her yeri. Çok şükür hamdolsun Rabbim bizleri yağmursuz susuz bırakmasın. Böyle mutlu olduk yani. Zarife onlarla şey istiyor, cilve yapmak istiyor galiba. Onlar da otlanma derdinde. <laughs> Zarife de ilgi derdinde.
Doysunlar.
Onlar alışırlar birazdan birbirlerine. Ay kıyamam yavrum benim, güzel kızım. Hayvan da bir garip oldu arkadaşlar kendi cinsinden. Gidiyor geliyor Gülizar'ı görüyor. Gidiyor geliyor Elif'i, Mustafa'yı, Efe'yi görüyor. Hayvan kendi cinsinden bir canlı göremedi. Üzüldü. Mut, mutsuz oldu. Belki de stresten hasta oldu. Bilemeyiz ki. Bilemeyiz yani. Bilemeyiz, yatacak Elif. Bana kalırsa yatacak. Belki de otlanacak, bilmiyorum ya. Of. Vallahi öyleyiz işte hep. Daha nasıl anlatayım ki? Rabbim başka dert keder vermesin.
Ne yiyor?
Orada büyük ot var uzun, onu yiyor. Başka sıkıntı vermesin arkadaşlar.
Boynuzu takıldı.
Tek derdimiz bu olsun.
Anne boynuzu takıldı.
Tek derdimiz bu olsun inşallah. Başka. Efendim? Annem o süpürge, o süpürgeyi baban açıp bir bakacak. E, çünkü bir şey sallanıyor haznesinde. O zaman da motordan e, hiç alakası olmayan sesler geliyor. Kullanma anneciğim, kullanma. Motora zarar verir. Gel buradakini al. Efe odasını süpürecekmiş de. Şey diyor. Yani oraya götürdük buradaki süpürgeyi. Or- oradakini de buraya getirdik. Bir garip, anlamadık yani. Böyle içinde bir şey sallanıyor gibi değil mi Elif? O da böyle e, ne oldu? Biz hayvanların önünü bekliyoruz. Gel kendini al. Ee, nasıl anlatayım? İşte öyle ya. Garip garip sesler çıkıyor şeyden. Makineden. O yüzden dedim kullanma diye.
Zarife otlanıyor mu?
Yok, Zarife sadece bakıyor. Nasıl otlanıyorlar ona <laughs> bakıyor.
Öyle bize bakıyorlar.
Olsun ya. Önemli olan Zarife kendi cinsinden bir tür gördü ya. Ona mutlu oluyordur. Bence sen ne yap biliyor musun? Su getir. Şey, kovayı getir ahırdan. Zarife'nin suyunu değiştirelim. Su içsin yani.
Hem arkadaşlar için.
Evet.
Aman meyve ağaçlarına dikkat. Çim biçme makineleri iş başında. Tabi Zarife'nin umrunda bile değil.
Dalmış gitmiş o.
Zarife uzaklara dalmış. Zarife şöyle bir kova su içti.
<laughs> Civcivi. Civcive bakıyor.
Tekrar yine bir kova daha doldurduk dedik. Belki bu yeni gelen kızçeler de içer. Otlandıktan sonra. Aman dedim biçeceğime hayvanlar yesin. Uf, gerçi makine gibi güzel yapma, yapmazlar ama.
Misafir.
He?
Misafir.
O misafir değil, o bahçenin yeni sakini.
Susamış galiba.
Yani biz aslında arkadaşlar Zarife'nin tepkisini ölçtük. Ölçmek için. Ee, bir de hem de dedik ki biçecektim burayı biliyorsunuz. Yine biçerim de bugün biçmem herhalde büyük ihtimal. Otlansınlar. Başka bir zaman biçerim. Ee, dedik hem Zarife'nin tepkisini ölçelim hem de bunlar da burada dedik otlansın. Ve Zarife'nin umurunda bile değil görüyorsunuz. Belki dedik canı hayvan istiyordur, yanına arkadaş istiyordur ama onun arkadaşla falan işi yok şu anda.
Bakayım.
Hayvan hasta.
Elma yiyorlar.
Sabah Zarife'ye ben bayağı yedirdim elma. Tik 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 tik. Gi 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 gi.
Tik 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 tik.
Tik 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 tik. Nerelerdesiniz siz ya? Siz nerelerdesiniz? Uy. Elif abası bunlar acıkmış. Bunlar acıkmış.
Yeter mi?
Ver ver, bu ne? Bu biraz daha ver, çok az. Sonra kalmasın, bir de ayak altında ya burası. Hmm.
Tak tak tak.
Bunları Efe'ye söyleyeyim de yemlik yapsın bunlar. Aslında vardı şeyde kek kalıbı.
Aynen. Var.
Ee, şöyle. Evet ama şey kümesin içine de koy annem. Kek kalıbı boş galiba. Arkadaşlar kek kalıbı deyip duruyorum. Bu kadın da ne diyor demeyin. <clears throat> Bir tane kek kalıbı aldım.
Çok çabuk bitiriyorlar.
Yani böyle atma anneciğim, atma. Burası ayak altı ya, kalır. Teflon, e, teflon idi ve teflon kısmı kek yaptık. Neyse ben bunu yıkayayım derken e, o siyah yeri var ya, orası da çıktı.
Bence bildiğiniz sadece boya yapmışlar. O yüzden ben de onu tavuklara yemlik yaptım. Kek kalıbından yemlik yaptım. Elif şimdi kümeslerine de az koy anneciğim. Az koy bebeğim. Fare geliyor sonra. Yemliğin içine fare geliyor annem. Fare yiyor. Şöyle <clears throat> e, gece de yesinler diye. Hatta sabah biz kalkana kadar bunlar tavuklar erken kalkıyor. Yesinler diye şey yaptık. Biraz da kümese koydu Elif. Böyle bunlar çok tatlılar. Büyüyorlar maşallah. Yavaş yavaş. Bu hayvancık susamış. Elif suyundan içiyor. Kahverengi olan inek içiyor. İç kızım iç. Bu hayvanlar meralarda mahvoluyorlar. Mera, mera adı mera. Öyle şey yok yani. Güzel bir meramız yok. İyi olsun, buna da şükür. Yine hayvanlar çıkıyor, hava alıyor.
Aa, bitirmişler.
Hmm. Bitir.
Vereyim biraz daha.
Annem şu burası ayak altı ya, bir köşeye bir yere koy. Çünkü yani olmaz burada, o yüzden.
Gel.
Bir kenara koy. Heh. Tik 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 tik. Hadi yiyin, hadi yiyin. Hmm.
Gel.
Tamam kızım. Kümeslerinde de var ya, oradakinden de yerler. Bugün biçmeyeceğim arkadaşlar çimleri. Bugün e, bir de şöyle bir şey. Dün bayağı bir kolum yorulmuş. O yüzden e, kolumu dinlendiriyorum bugün açıkçası. Şöyle arkadaşlar, tarladan topladığım salatalıklar vardı bahçede. Şimdi var ya bol ya, kimse yemiyor. Ben de Zarife'ye doğruyorum. Bakalım yiyecek mi? İnşallah yer. Oo, öyle de güzel koktu ki Elif.
Aynen.
Zarife gel kızım gel. Gel, cacık yaptım sana gel. Elif buraya gönder bakayım ne yapacak. Kabak almaya geldim arkadaşlar. Şöyle kabaklarımız gayet güzel.
Alayım taze salatalık değil mi? Şöyle. Maşallah. Çok güzel var. Maydanozlar da nasıl güzel olmuş. Böyle topluyoruz, balkonda kartlıyor. Dedim turşusunu yapayım. Turşusunu yiyen yok. Geçen sene yaptım. Kimse yemedi. Bu sene yapmıyorum. Şöyle ormanın derinliklerine bir dalalım bakalım ne var ne yok. Yağmurdan sonra arkadaşlar buralar çok fena karışmış. Bal kabağıyla kızartmalık kabak, e, salatalık hepsi birbirine girmiş. Amazon ormanları gibi olmuş. Şuraya bakın. Nasıl güzel, tazecik. Çekiyor musun Elif? Elif de çıtır çıtır yer bunu tuzlayıp değil mi? Hazinelere bakın. Çok salatalık var arkadaşlar. O kadar çok ki. İnanın hepsini almıyorum. Seçiyorum. İnanın seçerek alıyorum. Bak bal kabağı ta nereye gelmiş. Mecbur şöyle atacağım. Çünkü buradakileri mahvediyor. Şurada da var bir tane taze. Şöyle arkadaşlar. Ee, çok var ama toplamıyorum. Çünkü az önce doğradım. Zarife yemedi. Bunun da dibi çürümüş. Kabak.
Var ucunda.
Ucunda kabak var da şey iyi değil. Şöyle dibi çürümüş arkadaşlar, kökü. Herhalde güneş görmedi. Kalabalıkta. Dibi çürümüş. Maşallah Rabbim vermiş de vermiş. Burada bir tane kabak var. Böyle bir şey yok. Şimdi şöyle. Bu bal kabağı arkadaşlar. Bu bal kabağını eğer buna fırsat verirsem Bu biberlere gider. O yüzden bunu buradan almam lazım. Kabağa bakın arkadaşlar. Bunu gözünüzün önünde doğrayacağım. Şuraya bakın. Acaba kabak yer mi Elif Zarife?
Bilmem.
Balkonda da var kabağımız. Tazecik vallahi, su gibi. Dün akşamki yağmurdan sonra her şey coşmuş. Burada da bir tane bal kabağımız var. O kadar çok salatalık var ki. Ama arkadaşlar hep kartlamış. Maalesef. Hepsi kartlamış. Hepsi kartlamış, o yüzden böyle şey olanları aldım. Böyle güzelce yıkadım, gördünüz. Büyük kabağı da şöyle getirdim. Şimdi ben bunları ne yapacağım? Bunları ben küp küp doğrayıp e, dondurucuya koyacağım. Ama halam bana dedi ki <clears throat> Nezoş, bir gün, ay bir gün diyorum pardon, güneşte beklet dedi. Şimdi ben de düşünüyorum ya, ben bunu şimdi güneşte bekleteceğim. Bu civcivlerden nasıl olacak bu? Ee, beze sersem çok iyi olur, çimene sersem, ama civcivler çok fena arkadaşlar. Civcivler onu mahveder. O yüzden ne yapacağım? Tepsilere koyup büyük evin mutfağının balkonuna koyacağım. Allah izin verirse yarın. Tepsilere onu dilimleyeceğim. Şöyle iç kısmını da Zarife yer. Bakın arkadaşlar, hani çekirdeklenmiştir bilmem nedir. Öyle bir şey yok. Bakın zaten şu küçük kabağı keseyim. Mesela onun da içinin böyle şeyini alacağım, posasını. <clears throat> Sonra işte ne yapacağım? Şu şekilde Şu, bu arada Elif çekiyor. O yüzden acele ediyorum. Çünkü Elif çekmek istemiyor arkadaşlar. Ben de tripodu almaya üşendim. Dedim annem ne olur beni dedim beş dakika çek. Ee, şöyle. Şöyle şöyle doğrayacağım. Ee, biraz suyunu çektireceğim dışarıda. Normalde küp küp doğrayıp dondurucuya atıyordum. E, halam dedi ki bu sene dedi şey yap. Suyunu çektir biraz dedi. Güneşte. Ondan sonra dedi poşetlere koy. Bu sene de öyle deneyeceğim bakalım. E, tripodu takıp dışarıda yapacaktım arkadaşlar. Dışarıda civcivlerden hiçbir şey yapılmıyor. Bir de e, sinekler çıktı. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Kabakları kartlatıyorsun, kabakları kartlatıyorsun. Kabaklarımız kart falan değil. Bakın nasıl güzel, sakız gibi. Yumuşacık. Böyle doğrayacağım. Doğradıktan sonra da birkaç gün güneşte bekleteceğim. Şöyle arkadaşlar güzelce bunları doğradım. Bunları böyle tepsilere, tabii bunun üstünden biraz alacağım. Tepsilere böyle yayacağım. Ee, öbür balkondaki mermerin üzerine koyacağım. Orası güneş görüyor. Hem civcivler oralara da çıkmazlar diye oraya koyacağım. Ee, civcivler olmasaydı beze sererdim bahçede. Ee, bir gün dursa yeterdi bu sıcakta. Ama maalesef civcivler olduğu için e, tepsilere koyup e, mermerin üzerinde suyunu çektireceğim. Kurutmayacağım arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. Sadece suyu çekecek. Hafif bir buruşacak. E, bu sene de böyle deneyeyim diyorum. Geçen sene bu şekilde koymuştum. Bu şekilde de güzel oldu. İsteyen kızartıp yoğurtlusunu yapabilir. İsteyen bulgurlu pirinçli kıymalı yemeğini yapabilir. Yani her şey olur. Ee, böyle bu şekilde yaptım. İnşallah Rabbim kışında güzel e, ağız tadıyla, sağlıkla, mutlulukla yemeği nasip etsin. Böyle e, hazırladım arkadaşlar. Bugün de size dedim kabakları doğrarken bir içerik hazırlayayım. Zarife'yi gördünüz. Salatalık doğradım. Onu bile yemedi. Ee, yanına arkadaş getirdik. Onlara bakarak otlanır dedik ama yine otlamadı. Yapacak bir şey yok. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi bu kabakların çöpünü götüreceğim ona. Şu iç kısmı. Şöyle posası. Çekirdek kısmını götüreceğim. İnşallah yer yemezse yapacak bir şey yok. Böyle işte arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Gördüğünüz gibi kışa hazırlıklar böyle devam ediyor. Yavaş yavaş başladık. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.